Bir son dakika burs haberimiz var. Türk Eğitim Vakfı burs başvuruları başladı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Güvenilir yeni burs haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bugün sizlere aktaracağım burs haberi Türk Eğitim Vakfı T E V bursu olacak arkadaşlar. Burs başvuruları bugün itibariyle başladı. Ayrıntılara geçmeden yurt ve burslarla ilgili bütün bilgiler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türk Eğitim Vakfı burs başvuruları bugün başladı ve on bir Ekim tarihine kadar devam edecek. Başvurular nasıl yapılır ve burs hakkında temel bilgiler nelerdir aktaralım. Bu sene burs başvuruları yeni bir uygulama ile alınıyor arkadaşlar ve o uygulama Obigenç uygulaması. Bu uygulamayı telefonunuza indirip üye olmanız gerekiyor. Bilgilerinizi girip burs başvurusunu uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Gönlünüz rahat olsun. Güvenli bir uygulama. Türk Eğitim Vakfı'ndan bahsediyoruz. Hemen burs miktarlarına bakalım. Aylık burslar üniversite öğrencileri için dört bin beş yüz T L, yüksek lisans öğrencileri için altı bin yedi yüz elli T L, doktora ve üstün başarı bursu dokuz bin T L olarak verilecek arkadaşlar. Obigenç uygulamasını telefonlarınıza indiriyorsunuz arkadaşlar. Bütün başvurular ve bütün süreçler orada yer alıyor. T E V bursiyerlerine maddi desteğin haricinde sosyal yönden de destek veriyor arkadaşlar ve bazı faaliyetlerde bulunuyor. Bunlar ücretsiz İngilizce kursu, stajyeri temin etme, online mentörlük desteği gibi bazı sosyal destekleri de Türk Eğitim Vakfı bursiyerlerine sağlıyor arkadaşlar. Önemli bir burs imkanı, mutlaka başvurunuzu yapın arkadaşlar. Uygulamanın linkini yorum ve açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da indirebilirsiniz. Yeni burs haberlerimiz devam edecek. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.